Engeli, kafalardaki engeli kaldırmamız lazım. Yani engel insanlarda değil, kafalarda engel var. Yani bir kere biz kendimizi engelimiz, fiziki engelimiz yok diye düşünüyorsak bu çok büyük bir talihsizliktir. Her an biz de engelli olabiliriz.
Her sağlıklı insan engelli adayıdır derler ya.
Tabii. Öyle. Yani onun için biz onların penceresiyle hayata bakmamız lazım. Eskiden ben çocukluğumda hatırlıyorum, köyümde bayram ziyaretlerine giderdik, bize şeker falan verirlerdi. Bir komşumuz vardı. Evine girdiğimizde bir kapalı kapı görüyordum. Oraya yönelince hemen beni çevir, aman oraya gitme diyorlardı. Çok merak etmişimdir yıllarca. Niye acaba o kapı hep kapalı tutuluyor? Meğersem engelli bir çocukları var. Utanıyorlar, kimseye göstermek istemiyorlar. Onu bir yere kapatmışlar, orada duruyor. Ama bu anlayış yıkıldı artık. Engelliler artık hayatın içinde var olmaya başladılar. Ve insanlar da engellinden dolayı kendilerini ayıplamıyorlar, sorumlu tutmuyorlar. Çünkü biz hükümetlerimiz döneminde buna çok sahip çıktık. Ciddi anlamda engellilere pozitif ayrımcılık yaptık. Kamuda işe girmeleri konusunda ciddi ayırdık onları. KPSS'den ayırdık. Aralarında kura çekerek yaptık. Yani bir yarışma yapmaları çok zor onların. Belirli branşları belirleyerek onlar arasında kurayla alınmaya başlandı. Engellilerle ilgili mesela işte çürük, sakat gibi birçok engellilikle ilgili tabirler vardı. Bunların hepsini çıkardık. Anayasadan çıkardık, yasalarda özürlü, yani
Ayrıştırıcı bir dil vardı, evet.
incitici tabirleri ortadan kaldırdık. Tek tanım engelli. Şimdi şehrin altyapısı, kaldırımları, binaların içerisindeki erişimler ne yazık ki kanun olmasına rağmen, kural olmasına rağmen maalesef bugün bu ihtiyacı karşılamaktan uzak. Birkaç sefer süre kondu. 2014'ün sonuna kadar bu iş bitecek dendi. Maalesef bitmedi. Tekrar süre uzadı. Yani bunu behemahal bundan sonra öncelikli konu olarak ele almamız gerekiyor. Bırakın engelliyi, siz İstanbul kaldırımlarında engelsiz olarak da doğrusal hareketle yürüyebiliyor musunuz? Ya araba park etmiştir yahut bir başka bir engel konmuştur.
Ya çukur var ya inşaat var.
Yani maalesef böyle bir durumla, bakın inşaat olabilir. Ama ne yapıyor inşaat? Başka ülkelerde de oraya bir sütre yapıyor, yani perde yapıyor, içine bir tünel yapıyor.
Doğru.
Tünelden geçip gidiyorsunuz. Yani sizin Umuma açık alanları, kamuya, umuma yani vatandaşa açık alanları hiç kimse kendi tekelinde görüp işgal edemez. Bu temel prensiptir. Kıyılar içinde böyledir. Diğer kıyı olmayan alanlar içinde böyledir. Bu en temel insan hakkıdır ve anayasada da teminat altına alınmıştır. Ama gel gör ki uygulamada maalesef insanlar bulunduğu yerde genişlemeye devam ediyor ve vatandaşın hakkını gasp ediyorlar. Bunlar da bizim öncelikli olarak mücadele edeceğimiz işler arasında yerini alacak.